Hakim-i Tirmizi Hazretleri ne buyuruyor? Rabbul İzzeti rüyada mana aleminde bin kere gördüm. Allahu Ekber, evet. Allahu Ekber. İmam-ı Azam yüz kere gördü. doksan dokuz gördü. Dedi ki doksan dokuz kere Mevla şekilsizdir. Nurlarından bir nurla tecelli ediyor. Mevla görülür. Rüyada görüldüğünü ehl-i sünnet kabul etmiştir. İmam-ı Azam diyor ki bir daha görürsem mahşerde nasıl kurtulacağımızı soracağım diyor ya. İbn Abidin'de de geçiyor bu ya. Yüzüncü gördüm diyor. Benim dualarım kitabımda var. Sübhanel ebediyyil ebed, Sübhanel vahidil ehad, Sübhanel ferdis samed, Sübhane rafi'us semâ bi gayri amed, Sübhane men besadal arda alâ mâin cemed, Sübhane men halakal halka fe ahsâhum aded, Sübhane men kasemer rizqa ve lem yense ahad, Sübhanellezî lem yettehiz sâhibete ve lâ veled, Sübhanellezî lem yelid ve lem yûlede ve lem yekun lehu kufuven ahad. Sonu iyi geldi değil mi? Kolay geldi. Kim bunu sabah akşam okursa mahşerde azabımdan emindir diye.